Kim geliyor?
Mika Slowana.
Herkese merhaba. Merhaba.
Hoş geldin. Şef Mika. Ali bağlar mısın?
Oldu mu?
Ha aha, bu çok güzeldir. Fakat sende durmadı.
Ben magnolia yapmayı bilmiyorum.
Bir söyle.
Sedat ömrümü yer baksana maşallah.
Maşallah. Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Elhamdülillah.
Her şeyi anlar mısın? Göz ucuyla bakınca.
Kesinlikle.
Ben de anlıyorum. Bakınca anlıyorum yani.
Boş ver.
Benden olmaz.
Boş ver, boş ver.
Benden olmaz tatlım. Benden ev kadını olmaz.
Olur, olur.
Benim tabiatım bu.
Sonra peki değişik etkiler olmuyor mu?
Atamam.
Mesela daha enerjik, güçlü hissediyor musun?
Hayatım.
Yanıyorum lan. Anama dinime yanıyorum.
Diyorum. O kadar duygusal bir kalbe sahibim ki anlatamam sana.
Hangi canı, hangi marka, hangi aşkı o? Biz öyle şeyler bilmeyiz. Onlar hep sahte.
Allah'ımıza bin şükürler olsun. Bu
Sence yabancı mı?
Yabancı. Yerli mi?
Ben de arada kaldım.
Sanmam kız. Bizimkilerin küçük oluyor. Bu bayağı büyük. Bizimkilerin. Peki yeni birileriyle falan tanıştığında nerede tanışıyorsun?
Kendim tanışım bir öyle ortamda olunca.
Arkadaşlarının arkadaşları gibi.
Yeni insan sevmiyorum ben ya. Ben
Bu dünyayla benim alakam yok. Ben uzaktan insanlarla konuşuyorum.
onu fark
İnsan seviyorum başkası. Ama benimki çok sert. Bir bakar mısınız?
Şu tumbanın üstünden şöyle elinden yokla, elle yokla işte bir şeyler yap şuraya şöyle şöyle şöyle. Olur mu öyle şey? Annen var.
Zorlanacağım ama.
Kız sen hamuru öyle mi yokuyorsun?
Arkada seyirciler var.
Sevenler de var. Görüşmek
Beğeni yapmayı, like yapmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayalım, olur mu? Görüşürüz.
Görüşürüz.